Herkese merhabalar. Şimdi sizinle e, iftar menüsünün vazgeçilmez olan hurma ile güzel bir tatlı yapacağız bugün. Bunun için üç bardak süt, bir ve üç. Şimdi sütümüzü biraz ısıtacağız ama hani çok kaynamasına gerek yok. Ee, yoğurt mayalar gibi hafif ısınması yeterli olacaktır. Bir yandan arkadaşlar sütümüz ısınırken hurmalarımızın çekirdeklerini çıkartıyorum. Eğer kabuğu kalınsa soyulan e, şeyse kabuklarını da soyabilirsiniz. Evet, şimdi bütün hurmalarımızın çekirdeklerini çıkarttık. Soyulabilen kalın kabuklu olduğu için kabuklarını soyulabilenlerini soydum. Şimdi hafif ısıttığım sütte, daha doğrusu e, yoğurt mayalama kıvamına gelen sütte içine hurmalarımızı atıyorum arkadaşlar. Evet. Evet, hurmalarımızı içine attık. Şöyle hafif bir birbirine birleşmemesi için karıştıralım. Ve üzerine kapatıyorum. Bir buçuk saat e, mayalamaya bırakıyorum arkadaşlar. Bir buçuk iki saat ortalama. E, üzerine bir bezle de sarabilirsiniz, yoğurt yapar gibi. Daha sonraki işlemleri bir buçuk saat sonra sizlerle görüşmek üzere. Evet, şimdi tam bir buçuk saat bekledikten sonra e, beklettiğimiz hurma içerisinde beklettiğimiz sütümüzü rondomuza alıyoruz.
Evet arkadaşlar, üç su bardağı süt, yirmi adet de hurma kullandık. Şeker kullanmadık. Tatlandırıcı olarak bal falan kullanmadık. Evet. Evet, şimdi yaklaşık otuz saniye falan blender rondodan geçirdim. İçerisine ise daha önceden öğütmüş olduğum e, kabuğu soyulmuş çiğ badem döküyorum, bir su bardağı. İsterseniz fındık da kullanabilirsiniz bunun için. Bununla da bir kere rondodan geçireceğim. Evet, bademle fazla geçirmedim çünkü daha önceden öğütmüştüm. Eğer bütün atıyorsanız hani ufalanana kadar geçirmenizi tavsiye ederim. Şu şekilde kıvamı. Şimdi servis bardaklarımıza koyuyorum. Şöyle de gösterebilirim. Evet, şimdi üzerine ise e, eğer fazla fındığınız varsa bunlarla süsleyebilirsiniz. Ya da e, şu şekilde kalıplarınız varsa kalıpların üzerinden de arkadaşlar şöyle koyarak şekillerde süsleyebilirsiniz. Hem şeker yok içerisinde. Şu an sunuma hazır. Ee, dediğim gibi öğütülmüş bademlerle süsledik. Eğer isterseniz Hindistan ceviziyle ya da toz tarçınla süsleyebilirsiniz. Ee, şeker yok, yağ yok, un yok. İstediğiniz gibi e, kilo aldırmayan hafif bir tatlı. Şimdiden afiyet olsun. İyi günler dileğiyle.